Çok Yaşa Can Dostum programından hepinize merhaba. Ben veteriner hekim Hande Mutlu. Bugünkü konuğum veteriner hekim Necati Bozkurt. Aynı zamanda kendisi İstanbul Veteriner Hekimler Odası Yönetim Kurulu üyesi. Nasılsınız hocam? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ediyorum Hande Hanım.
Ee, bugün aslında çok güzel bir konuya değineceğiz sizinle beraber. Konuşacaklarımıza bir göz atalım, sonra tekrar burada olacağız.
Çok Yaşa Can Dostum da bugün. Veteriner hekimi Necati Bozkurt açıklıyor. Ülkemizde ne kadar başıboş kedi ve köpek var?
Bugün İstanbul'un sokaklarında yaklaşık beş yüz bine yakın dolaşan başıboş köpek var. bir buçuk milyona yakın da başıboş dolaşan kedi var.
beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu ve Uygulama Yönetmeliği sokak hayvanlarının ihtiyaçlarını ne kadar karşılıyor? Sokak hayvanı sorununun çözülmesi için neler yapılmalı? Barınaklar ve geçici bakım evlerinin fiziki koşulları yeterli mi?
Bugün İstanbul'da otuz dokuz tane ilçemiz var. otuz dokuz ilçenin yanlış hatırlamıyorsam on yedi on sekiz tanesinde geçici bakım evi var. Modern bir biçimde bakım evi var. Ama bunlar da ihtiyaçları karşılıyor mu?
Yetmiyor.
Yetmiyor.
Hepsi Çok Yaşa Can Dostum'da.
Evet, Çok Yaşa Can Dostum programında veteriner hekim Necati Bozkurt konuğumuz bugün. Hocam, sokak hayvanlarını konuşacağız sizinle bugün. Sokak hayvanlarının e, dünü, bugünü nedir? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu ülkenin en büyük sorunlarından bir tanesi sokak hayvanların yaşamış olduğu sorunlar. Yüzyıllardır devam eden bir sorun.
Hı hı.
Osmanlı İmparatorluğu döneminde bin dokuz yüz on birlerde bir hayırsız ada vakası var biliyorsunuz. O dönem sokaktaki bütün köpekler topluyorlar, götürüyorlar hayırsız adaya. O yaşanan drama hepimizin hafızalarında mevcut. Ama özellikle son süreçte ülkemize döndüğümüz zaman, ülkemize baktığımız zaman sokak hayvanların yaşamış olduğu sıkıntılar çok daha fazla. Özellikle büyük şehirlerde kentleşme süreciyle birlikte yaşam alanı daralan sokak hayvanlarının sağlık ve refah sorunları ortaya çıkmakta.
Hı hı.
Çoğu ormanlık alanlarda, sokaklarda başıboş bir biçimde dolaşmakta.
Bunların özellikle trafik kazalı hastalıklardan ölen kedi ve köpek sayısı hepimiz şahit olmuşturuz. Sokaklarda araba kullandığımız zaman trafik kazası geçiren kedi ve köpek. Ama bunları gördüğümüz zaman sadece üzülüyoruz, vicdanen rahatsız oluyoruz. Ama bununla ilgili somut bir adım da atamıyoruz. Bu somut adımı hep birlikte atmamız gerekiyor. Bugün İstanbul'un sokaklarında yaklaşık beş yüz bine yakın dolaşan başıboş köpek var. bir buçuk milyona yakın da başıboş dolaşan kedi var. Bununla birlikte örneğin şunu da belirtmek isterim. Sağlık Bakanlığı verilerinde her yıl ortalama kuduz aşısı olan kişi sayısı iki bin on dokuz yılında iki yüz altmış üç bin kişi kuduz aşısı tırmalanma ve ısırılmadan dolayı hastaneye başvurmuş ve kuduz aşısı olan kişiler var. Siz de takdir edersiniz ki gerçekten bunun da bir maliyeti var. Bununla birlikte her yıl ortalama, her yılı şurada bırakalım. İstanbul'un otobanlarında haftada ortalama iki yüz kırk ile dört yüz elli tane kedi ve köpeğin trafik kazası geçirdiğini karayollarında almış olduğumuz belgelerle mevcut. Biz bunu gerçekten sokak hayvanlarının sorunlarını hem insani, hem vicdani, hem bilimsel olarak çözmemiz gerekiyor. Bununla ilgili örneğin şu bir gerçek. beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanlar Koruma Kanunu var. Bu Hayvanlar Koruma Kanunu'nda bütün yetki uygulaması belediyelere verilmiş.
Hı hı.
Ama bugün ülkemizde özellikle belediyelere verilmiş ama altyapısı doldurulmadan verilmiş. Şu an örneğin kanuna bakıyoruz. beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanun, iki bin on dörtte çıkan kanun, sokak hayvanlarının sorununu çözebilecek bir yapıya sahip mi? Değil. Bununla ilgili biz bundan sonra neler yapmamız gerekiyor?
Hocam neden var sokak hayvanları ve e, bu beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanun yeteri kadar ihtiyaçları karşılıyor mu sizce sokak hayvanları için? Yani niye bu kadar kontrolsüz bir sokak hayvanı var? Çünkü Avrupa'ya baktığınızda, Amerika'ya baktığınızda böyle bir kavram yok bile. Belki böyle bir kültür de yok ama bizim ülkemizde hemen hemen her mahallede, her köşe başında çok toplu halde özellikle kedi popülasyonu mesela benim bulunduğum bölgede e, aşırı bir kedi popülasyonu var. Bu sorunun kaynağı nedir? Bu bir sorun mudur aslında? Bu bir sorun mudur? Sorunsa bunun temel birinci sebebi nedir?
Bu bir sorun değil. Biz bunu tabii ki olayı bilimsel, biraz önce söylediğim gibi insani ve vicdani yöntemlerle çözmemiz gerekir. Şundan dolayı özellikle ekonomik standartı olan Yüksek olan sitelerde, ilçelerde bir bakıyorsun kedi popülasyonu çok fazla.
Hı hı.
Özellikle sitelerde. Örneğin kırsal kesimlerde ise daha çok başıboş dolaşan köpek popülasyonu çok fazla. Sonuçta hepimiz de biliyoruz, bir kedi ve köpek kısırlaştırılmadığı zaman kısa süre içinde çok fazla ürediğini biliyoruz. Örneğin bir dişi köpek kısırlaştırılmadığı zaman senede iki kez doğum yapıyor. Her doğuruşunda dört tane erkek, dört tane dişi yapmış olsa altı yıl sonra bu doğan yavruların hiçbiri ölmediği zaman logaritmik olarak altı yıl içinde altmış dört bin tane köpek ediyor. Biz bununla bilimsel olarak biz bunları çözmemiz gerekiyor. Ha, bu konuda bizler neler yapmalıyız? Bugüne kadar gerçekten biraz önce söylediğim gibi beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nda bütün yetki belediyelere verilmiş. Ama belediyelere sadece söylemde verilmiş. Belediyelerin bu konuda yetkileri arttırılmamış. Bunu çözmemiz gerekiyor mu? Biraz önce şey söyledim. İstanbul'da beş yüz bine yakın başıboş köpek, bir buçuk milyona yakın kedi. Bu bütün Türkiye'de böyle. Bununla ilgili bizim yapmamız gereken şeyler var. Örneğin yerel yönetime gelen şikayet ve taleplerin yüzde yirmi ile yirmi beşi sokak hayvanları ile ilgili şikayet ve talepler oluşturuluyor. Kimisi şundan dolayı belediyeleri arıyor. Hasta yaralı kedi köpek var, alın. Bunların beslenmesi veya bunlar trafik kazası geçirdi veya bunların çevrede yaratmış olduğu rahatsızlıklardan dolayı şikayet ve talepler oluyor. Bunları çözmemiz gerekiyor. Hep birlikte çözmemiz gerekiyor. Çözmek için neler yapmak gerekiyor?
Ne yapıyoruz? Evet.
Birincisi, örneğin Tarım Orman Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, artı İçişleri Bakanlığı, bir araya meslek örgütleri, bununla ilgili kamu kuruluşları ve diğer meslek örgütleriyle birlikte bir araya gelip sokak hayvanlarının sorunları nasıl çözülür bununla ilgili yöntemi birlikte belirlememiz gerekiyor. Hayvan ve insan sağlığını gözeten geçici bakım evleri ve barınaklar kurmamız gerekiyor. Bugün İstanbul'da altmış, otuz dokuz tane ilçemiz var. otuz dokuz ilçenin yanlış hatırlamıyorsam on yedi on sekiz tanesinde geçici bakım evi var. Modern bir biçimde bakım evi var. Ama bunlar da ihtiyaçları karşılıyor mu?
Yetmiyor.
Yetmiyor. Bununla ilgili ne yapmak lazım? Bütün ilçe belediyelerin geçici bakım evi kurmaları gerekiyor. beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanunda var ama uygulamaya bakıyorsun çoğu yerlerde denetim mekanizması yeterli olmadığı için kimse hayata geçirmiyor. Örneğin ilçe bakan, ilçe belediyeleri geçici bakım evleri kurmalı. Bu geçici bakım evlerinde hasta yaralı kedi ve köpeklerin tedavisi yapılmalı.
Bu tedaviler bittikte aşılama, tedavi, kısırlaştırma operasyonları yapılmalı. Tedavileri biten kedi ve köpekler, sağlıklı olanlar tekrar hangi mahallelerde alındıysa o mahallelere tekrar bırakılmalı. Büyükşehir belediyeleri ise barınaklar yapmalı. Büyükşehir Belediyesi'nin yapacağı barınaklarda şunu özellikle öncelikli olarak almamız gerekiyor. Dışarıda çevreye uyum göstermeyen, dışarıda sakat, engelli, dışarıda yalnız başına yaşamını sürdüremeyecek hayvanların konulabileceği barınaklar yapmalı. Bu kanunda var ama uygulama alanında yok.
Yok.
Bir de şöyle bir şey var. Maalesef belediyelerde, bütün belediyeler için geçerli. Bu siyasi parti hiç fark etmiyor. Belediyelerde geçici bakım evleri ve barınaklarda bir standart yok. Hem insan sağlığı hem hayvan sağlığı düşünülerek yapılmış bir standart yok. Kesinlikle barınaklarda ve geçici bakım evlerinde bir standart oluşturulmalı. Bu standartlarla birlikte belediyelerde özellikle yeterli miktarda veteriner hekim çalıştırılmalı, bulundurulmalı. Veteriner sağlık teknisyeni çalıştırılmalı. Özellikle belediyelerin barınaklarında çalışan personeller çoğunlukla diğer birimlerde istenmeyen insanlar gönderiliyor. Bunun yerine özellikle gerçekten hayvanlarla iyi iletişim kurabilen, hayvan bakıcısı eğitimi almış. Örneğin şeylerde, fakültelerde, İstanbul ve İstanbul'da bulunuyorsak İstanbul Veteriner Fakültesi'nde veya Tarım Orman Bakanlığı'nın açacağı kurslarda eğitim alan, belirli bir süre, atıyorum iki yüz saat eğitim alan kişiler buralarda çalıştırılmalı. Bunun dışında buralarda insanlar çalıştırılmamalı. Niye çalıştırılmamalı? Hayatında hiç kediye köpeğe temas etmemiş, hiç kedilerle köpeklerle temas olmamış insanları biz zorla orada çalıştırmaya çalışıyoruz. Bu da doğru olmuyor. Yani işi gönülden yapan insanlarla birlikte yürümek gerekiyor.
Tabii.
İkincisi, barınakta çalışan her belediyede veteriner müdürlükleri kurulması zorunlu hale getirilmeli. Niye zorunlu hale getirilmeli? Altyapısıyla birlikte oluşturulmalı. Biz bunları oluşturmadığımız sürece gerçekten bu sorunları çözemiyoruz. Aynı zamanda İstanbul'da yaban hayatla ilgili çok fazla karga, leylek, martı şikayetlerimiz, örneğin göçmen kuşlar bazen oluyor. Bunların rehabilitasyonu yapacak merkezlerimiz yok. Örneğin her belediyede, her ilçe ve büyükşehir belediyesi özellikle yaban hayat, yaban hayvanlarla ilgili bir birim oluşturmalı, buraların tedavisini yapmalı. Bugün örneğin İstanbul'da öyle bir yapıya sahibiz ki sokak hayvanları ile ilgili bugün gelişmiş teknolojiye rağmen halen Biz biraz önce bir beş yüz bine yakın başıboş köpek, bir buçuk milyona yakın başıboş kedi söylüyoruz ama bu sadece tahminen söylüyoruz.
Veri yok.
Hiç elimizde bir veri yok. Örneğin biz şunu söylüyoruz, İstanbul Veteriner Hekimler Odası olarak da söylüyoruz. Bütün sokaktaki kedi ve köpekler ve sahipli hayvanlar çiplenmeli. Bunlar merkezi bir otomasyon sistemine bağlanmalı, kayıt altına alınmalı. Ama bizde halen bu konuda bir yapı da yok. Aynı zamanda sokak hayvanlarında, sahipli hayvanlarında görmüş olduğumuz bazı viral hastalıklar var. Kuduz, kanlı ishal, distemper, listeria, bunun gibi hastalıklar. Bununla ilgili bir aşı protokolü oluşturmamız gerekiyor. Örneğin bugün ülkemizin en büyük yaşamış olduğumuz günümüz koşullarında bir korona şeyi var. Yanlış mı diyorum?
Evet, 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 evet.
Örneğin Tarım Bakanlığı'nın ve şey yapmış olduğu verilerde sadece kuduz aşısı zorunlu yapılması gereken, sahipli hayvanlara da sahipsiz hayvanlara da yapılması gereken bir aşı olarak görüyoruz. Bu doğru değil.
Evet.
Buna en basitinde bir karma aşı, kedi ve köpeklerde bir karma aşı da zorunlu hale getirilmeli. Bir hayvandaki hastalık diğer hayvana çok rahatlıkla bulaşabiliyor. Aynı zamanda bazı hastalıklar hayvanlardan insanlara da geçebiliyor. İnsanlardan hayvanlara geçtiği gibi, onun için özellikle dış ve iç parazitler hem sahipli hayvanlarla ilgili hem sokak hayvanları ile ilgili zorunlu hale getirilmeli. Yoksa biz bunu çözme şansımız yok.
E bir de bu tabii hocam sözünüzü kesiyorum.
Bununla, buyurun lütfen.
Çevre sağlığı için de önemli, halk sağlığı için de önemli bir konu aslına bakarsanız. Yani birbiriyle zincirleme gidiyor bütün bunlar, değil mi? Çünkü o hayvanları besleyen de bizleriz kendi mahallelerimizde, koşul, sokaklarımızda.
Evet.
Peki e, belediyelere çok öyle girmeyeyim ama ilçelerdeki e, belediyelerin oluşturduğu bakım evleri, barınaklar, e, az önce söylediniz ama yani bunlar anladığım kadarıyla çok talepleri karşılamıyor. Hem fiziksel olarak hem donanım olarak, değil mi?
Evet.
Yani sonuçta bir veteriner hekim de tanıyı koymak için ya da bir hastayı tedavi etmek için bir takım ekipmanlara ihtiyaç duyuyor. Bunlar var mı mevcut durumda belediyelerde?
Şimdi belediyelerde son süreçte ben şöyle söyleyeyim, çoğu belediyelerde artık belirli tanı yöntemleri kurulmaya başlandı. Ama şu bir gerçek. Bir belediyelerde geçici bakım evi ve barınaklarda bir standartımız yok.
Hı hı.
Bir belediye bakıyorsun, belediye başkanı sokak hayvanları ile ilgili duyarlılığı varsa o belediye yatırım yapabiliyor. Ama duyarlılık olmayan yerlerde bu şeyler konusunda sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Bir de böyle bir gerçeğimiz var. Bence bu şey olmalı. Kanunlar, beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanun revize edilip Yönetmelikleriyle birlikte gerçekten ihtiyaç olan şeyler, bunlar gündeme getirilmeli. Bu sokak hayvanların sorunları, sorunları bir an önce çözülmeli. Bir meslektaşınız olarak söylüyorum. Örneğin ben diyorum ki bütün belediye ilçelerde, bütün illerde veteriner müdürlükleri kurulmuş olsa, barınak standartları oluşturulmuş olsa, burada çalışan personel yeterli miktarda kalifiye personel bulundurulmuş olsa, bir yıl içinde sokakta ne kadar köpek varsa biz bunu kısırlaştırmış olsak, ben inanıyorum ki ikinci yıl sokakta ne kadar kısırlaştırdığımız köpekleri aynı zamanda kayıt altına alıp, çipleyip, aşılayıp böyle bir yöntem uygularsak, inan ki birinci yıl sokak köpeklerini kısırlaştırdık.
Evet.
Sokaklarda, ormanlık alanlarda ne kadar köpek varsa kısırlaştırdığımız zaman inan ki yedi yıl sonra bu köpek popülasyonu yüzde onlara on beşlere düşüyor. Bir köpeğin sokakta uzun süre yaşama şansı yok zaten. Biz eğer bunu hayata geçirebilir miyiz? Biz ülke olarak bu güce sahip miyiz? Kesinlikle biz bu güce sahibiz. Örneğin ben şunu söylüyorum, diyorum ki bir yıl içinde bütün İstanbul değil, bütün Türkiye eş zamanlı, eş güdümlü, bütün köpeklerin kısırlaştırmalı yerel hayvan koruma görevlilerini gerçekten çok iyi niyetle çalışan, sokaklarda emek veren gönüllülerimiz var. Hayvan gönüllülerimiz, dostlarımız var. Onları da işin içine katarak birlikte sokakta ne kadar köpek varsa bir yıl içinde kısırlaştıralım. İkinci yıl kedileri kısırlaştıralım. Aynı zamanda bunların çiplerini yapalım. İnan ki çok samimi olarak söylüyorum. iki bin yirmi yedi, yirmi sekiz veya yirmi dokuzda sokaktaki popülasyon yüzde çok azalmış olur.
Nasıl?
Her mahallenin gerçekten zevkle bakacağı, hiç sıkıntı yaşamayacağı kedilerimiz, köpeklerimiz olur.
Bir de hocam çok yazık oluyor hayvanlara, özellikle kedilere. Yani benim bulunduğum bölge çok işlek bir cadde, her gün, her gün görüyoruz. Yani bu bebek kedilere <clears throat> araba çarpıyor, işte motorlarına sıkışıyor. Şehir ortamı içerisinde tabii bu durum hayvanlar için çok eziyet verici. Ben kendi adıma çok üzülüyorum bunları görünce ama tabii ki mümkün mertebe kendi bölgemde buna bir şekilde hani o sokak hayvanları için destek vermeye çalışsam da tabii ki yetemiyoruz. Belki acaba böyle kendilerimiz mi sosyal sorumluluk projesi içerisinde böyle bir oluşuma e, girilse katkı sağlanır mı? Ne olur? Ne kadar olur? Ya da nasıl yapılır? Hani bunlar olmuyorsa bizlerin bireysel olarak yapabileceği şeyler nedir?
Şimdi, şimdi bireysel olarak biz kendimizi mutlu edebiliriz. Belki vicdanımızı rahatlatabiliriz.
Hı hı.
Bu bireysel olarak çözülecek bir sorun değil.
Evet.
Bu merkezi hükümetin, merkezi otoritenin bu işe parmak basmasıyla sorunu çözülebilecek şey. Yoksa bu ne biliyor musun? Bireysel şeyler bir bataklığı kurutmadan sivrisinekleri ortada kaldırmaya benzer. Biz bataklık derken sokak hayvanları kaldıralım demiyorum, o amaçla değil.
Hı hı.
Biz sorunu çözelim. Sorunun çözüleceği yöntem belli.
Sorun ortadan kalksın.
Biz farklı, biz ne biliyor musun? Söylemiş olduğum şeylerde hep şunu söyledik. İstanbul Veteriner Hekimler Odası olarak da söyledik. Olayı bilimsel, vicdani ve insani yöntemlerle çözelim. Bilimsel olan ne? Kısırlaştırmak, aşılamak, tedavilerini yapmak. Tedavileri bittikten sonra sağlıklı olan kedi ve köpekleri nereden aldıysa oraya bırakmak.
Oraya bırakmak.
Aynı zamanda çevreye uyum göstermeyen, çok nasıl insanlarda psikolojik bozukluğu olan insanlar varsa hayvanlarda da bu var.
Hı hı.
Sonuçta hayvanlar da hissedebilen canlılar. Yani bir onları da yok sayma şansımız yok. Onun için bizim yapacağımız tek şey bilimsel yapı, bilimsel verilerle. Bununla birlikte tabii ki bir de olayın şu boyutu var. Çok emek veren, gerçekten sokakta çok vicdanen, sokaktaki hayvanlar için, can dostlarımız için çalışan yerel hayvan koruma görevlilerimiz var. Cebinde çok para harcayan insanlar var. Bunu gönülden yapan insanlar var.
Hı hı.
Bir taraftan da öyle bir profil gelişmeye başladı ki hayvansever gruplarda. İkinci grup hayvanların mağduriyetini kullanıp da kendine kimlik kazandırmaya çalışan tipler var. Üçüncüsü sokak hayvanlarının mağduriyetini kullanıp kendine rant sağlamaya çalışan gruplar var. Bu konuda özellikle Maliye Bakanlığı'nı ben özellikle uyarıyorum.
Evet.
Bunu biz İstanbul Veteriner Hekimler Odası olarak da söylüyoruz. Hiçbir dernek, hayvansever dernekleri hariç, bu vakıflar hariç, bunun dışında bireysel olarak sosyal medyayı kullanıp da hasta yaralı kedi köpeğe para toplayanlar bunların önüne geçmeli. Çünkü ben biliyorum bundan üç beş yıl önce, bunu çoğu meslektaşlarımız biliyor, üç beş yıl önce eks olmuş bir köpek üzerinde halen yardım toplayan kişilerin olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunun önünü de kesmek gerekiyor.
Hocam peki, eee, nasıl şeyler geliyor mesela, eee, yerel yönetimlere sokak hayvanları ile ilgili nasıl şikayetler geliyor? En çok neyle karşılaşıyorsunuz?
Şimdi, şimdi çok samimi olarak söylemek istiyorum. Belediyelere gelen şikayet ve taleplerin bütün İstanbul'da, Ankara'da, Ağrı'da, Kars'ta gelen şikayet ve taleplerin yüzde yirmi beşine yakını sokak hayvanları ile ilgili.
Hı hı.
Bu gelenlerden çoğu şu: hasta yaralı kedi köpek var, alır mısınız?
Bu köpekler bize saldırdı, sokağa çıkamıyoruz, bu köpekleri toplayın diyenler var. Bu köpekleri besleyin diyenler var. Bu köpeklerle ilgili, kedi ve köpeklerle ilgili ne yapalırız diyenler var. Kedi evi isteyenler var, köpek evi isteyenler var. Daha çok yardım ama büyük bir ağırlığı hasta yaralı kedi ve köpeklerin alınması, tedavi edilmesiyle ilgili talepler ağırlıklı geliyor.
Hı hı. Peki buna yetebiliyor mu bu yerel yönetimler?
Böyle talep. Yerel yönetimler bu koşullarda imkanlardan dolayı yetmiyor. Şundan dolayı yetmiyor. Her belediyenin imkanları, şeyleri standart, sınırlı.
Sınırlı.
Özellikle pandemiyle birlikte tabii ki meslektaşların, belediyelerin çalışma koşulları, özellikle sosyal mesafeyi korumak, izolasyon, bundan dolayı bir şey de yaşandı. Bir ara boşluk da yaşandı. Günde bazı belediyelerde ortalama on beş yirmi tane, on tane kısırlaştırma yapan belediyeler bu pandemiyle birlikte bu sayılarını düşürmeye başladılar. Yarın o bir gün bu pandemiden sonra sokaktaki kedi köpek sayısı daha çok artmaya başlayacak.
Daha da artacak.
Bununla ilgili merkezi hükümet bir an önce kararlılık göstermeli Sayın Cumhurbaşkanı öncülüğünde. Biz bu sorunu inatla çözmek için kararlılık göstermemiz gerekir.
Evet. Veteriner hekim Necati Bozkurt'la beraberiz. Hocam şimdi kısa bir ara verelim. Sonra tekrar Çok Yaşa Can Dostum'da birlikte olacağız. Evet, Veteriner Hekim Necati Bozkurt, İstanbul Veteriner Hekimler Odası Yönetim Kurulu üyesi. Çok Yaşa Can Dostum'da tekrar beraberiz. Hocam son olarak izleyicilerimiz için vermek istediğiniz bir mesaj bu konuyla ilgili var mıdır? Neler söylemek istersiniz?
Özellikle şunu belirtmek isterim. Çevremizde yaşayan bütün kedi ve köpekler bizler gibi hissedebilen canlılar. Onların da şey soğuk hava koşullarında sonuçta bir kış sezonu yaşıyoruz. Bu dönemde özellikle çevremizde evde yemediğimiz yemekleri, artan yemekleri sokaktaki can dostlarımızla paylaşabiliriz. Bu konuda özellikle duyarlılık gösterirsek çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Bir de çevremizde görmüş olduğumuz hasta, yaralı kedi ve köpek gördüğümüz zaman lütfen bulunmuş olduğumuz ilçedeki ve belediyenin veteriner işler müdürlüklerine uyaralım, gelip yardımcı olsunlar. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Evet, bugün de Çok Yaşa Can Dostum programının sonuna geldik. Yarın ben yine aynı saatte sizlerle birlikte olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.